Ekran her yönüyle yabancı kültürün istilası altında. Vallahi doğru söyler.
Evet, vallahi doğru söylüyor. Yeminle, bu ne be?
Şey işte bu Yeşilay dergisi.
Aa!
He.
Vay, onu biliyor. Bunlar şey değil mi? Alkolle bu sigaraya karşı olan şey.
Ya olur mu Sami abi? Bu her türlü bağımlılığa karşı bu dergi. Anladın bak. Bak nedir? Diyor ki bak. Televizyonun çocuklar üzerindeki yıpratıcı tesirleri üzerine birleşen uzmanlar TV'nin adeta duyguları bombardıman eden araç haline getirdiğini söylerler.
Aha! Ne kadar da doğru söylüyorlar. Neden? Her yerde yabancı diziyle hep yabancı film var.
He var, ben böyle kovboy filmi izlemeyi çok severim. O zaman demek ki ben uşakları izletmemem lazım.
Herhalde. Neden orada habire şey var. Patlayan çatlayan şeylerden var.
Ha.
Gerçi sen bekçilik yaptın. Ondan dolayı bunu şey yapabiliyorsun ama izletme.
Bir şey diyeceğim Sami ağabey. Biz niye kendi dizimizi yapmıyoruz? Ya bir Perihan ablayla, bir kaynanalarla olur mu hiç?
Gün gelecek. Televizyonda sadece yerli diziler olacak. O kadar çok dizi yapacağız ki artık Brezilya'dan dizi almak yerine Brezilya'ya dizi ihraç edeceğiz.
Ha, bu arada gene atıp tutmaya.
Yok, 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 yok. Tabii ya, tabii ya. Biz niye kendi kendimize güzel filmler çekemiyoruz? Diziler çekemiyoruz. Böyle esprili, heyecanlı, güzel. Seyrettiğin zaman böyle için açılsın. Öyle olmaz mı?
Allah!
Bak.
Bak şimdi.
Gene ne oldu?
İşte o pek öyle olmayacak.
Nasıl?
Bir sürü dizi üreteceğiz ama maalesef yine silahlar, yine gözyaşı, yine çocuklara uygun olmayan bir sürü şey olacak o dizilerde.
Sen ne biliyorsun be ya? Sanki oturup sen mi yazıyorsun onların şeysine?
Ha.
Görüyorum Sami Usta. Geleceği görmek için günümüze iyi bakmak lazım.
Ne varmış bakalım günümüzde? Bir bakıyorum. Perihan abla var işte. Ne kadar güzel.
Yok ben de çok iyi.
Ocağı bir eğleniyor. Allah acayip komik.
Sami Usta, komedi dizisini ihraç edemezsin. İhraç edemeyeceğin için de kendi insanımızı, kendi çocuklarımızı dramanın o ağır ve kederli dünyasına mahkum edecek bir sürü onlarca kanal olacak.
Aa, nereden onlarca kanal olacakmış bakalım. Altı üstü iki tane var. De birini açıyorsun, öbürünü kapıyorsun.
Ha.
Öbürünü açıyorsun, bunu kapıyorsun.
Bak demedi deme Sami Usta. Gün gelecek, yüzlerce kanal olacak. Aha şuraya yazıyorum.
Yazma! Ya gene başladı oraya buraya yazmıyor. Ne kadar güzel, uzun zamandır yazmıyordu. Yine başladı. Okuma yazma şeysine çeviriyor masaları. Perihan ablayı seyrettim akşam.
<laughs> Ben de seni
Ya bayılıyor bu şeye, kahvedeki adama. Yeminle acayip güzel. Bir de bana var orada. Acayip güzel. Değil mi? Vallahi Bekir, bu güzel dergiymiş. O zaman ben bundan alayım. De böyle bütün masalara şey yapayım. Koyayım, herkes daha okusun.
He.
Aylık mı bu?
He, aylık aylık.
Ha.
Bu kaçıncı sayısı? Dur bakayım hele bir.
Kaç? Bak bakalım.
642.
Vallahi mı?
Vallahi 642.
Oo, acayip olmuş değil mi? Bu bayağı olmuş. O zaman bunu okuyunca herkesler alkolle sigarayı bırakırlarsa o zaman bu dergi kapanır.
İnsanların kötü alışkanlıkları, bağımlılıkları biter mi Sami Usta? Bak, yıl 1987 oldu. Televizyona neredeyse hepimiz bağımlı olduk. Yarın öbür gün bilgisayar bağımlılığı da başlayacak.
Ha.
Bu dergi 1000'e de ulaşır, 2000'e de.
Ulaşsın. Ulaşsın ya, insanları uyarsınlar kardeşim ya. Ulaşsın, insanları uyarsınlar. Vallahi çok büyük hizmet verir bu Yeşilay, bilirsen mi? Helal olsun.
Vallahi vallahi öyle.
Vallahi.
Katılıyorum. Sana da katılıyorum. Ne kadar güzel söyledi. Eğer konuda hepimizi aydınlatıyorlar.
He.
Bunu yapacağız. O zaman her zaman destek olacağız.
Tabii.
Her zaman onlar için en daha güzel neyse onu da kendi payımıza şey yapacağız.
Onu. Tamam.
Yeşilay lazım.
Evet.
Değil mi?
Çok, evet.
Ben çok bayılıyorum o şeye. Perihan abla. Her zaman izliyorum. <laughs> Vallahi ya. O bir tane ya.